Sayın Başkan, vallahi yüz yılı aşkın iki yüz yıl süredir bu coğrafyada insanlar birbirlerini gadre uğratıyorlar. Ve her gücü ele geçiren değerli arkadaşlar diğerine parmak sallıyor bu coğrafyada. Şu, şurada oturan arkadaşlarımızın geçmişine baksanız, A K P sıralarında oturan arkadaşlarımızın geçmişine baksanız, bu devletin gadrine uğramış arkadaşlardır. Ve ben açıkça iddia ediyorum, bu salonda gadre uğramamış çok az insan vardır. Sosyoloji vardır, ideolojik düşünce vardır, siyasi parti vardır, kimlik vardır, inanç vardır. Ama ne hikmetse yakın tarihlerini unuttular. Yani hafızayı beşer nisyanle malüldür. Daha yirmi yıl öncesine kadar parmak sallananlar bugün parmak sallıyorlar. yirmi yıl öncesine kadar inançlarına karşı inancınız böyledir, şöyledir, şöyle inanç yapacaksınız, kılacaksınız, inancınızı böyle gerçekleştireceksiniz dediğinde hayır arkadaş öyle değildir diyenler, itiraz edenler bugün diğerlerine parmak sallıyorlar. Maalesef Cumhuriyet tarihimiz hep böyle geçti. Hep birileri gücü eline geçirdiğini varsaydı. Bir düşünce, bir siyasi parti ve diğerlerine parmak salladı değerli arkadaşlar. Bugün de bu hattı kendilerinde görüyorlar. Niye? Çünkü kendilerini devlet zannediyorlar. Geçmişte de birileri kendilerini devlet zannetmişti. Diğerlerine parmak salladı. Acılar yaşattılar. Ama sonra bir baktık ki demokratik siyaset zemini ortadan kaybolduğunda siyaset devreden çıktı, darbeler devreye geçti, topluma hizaya çektiler. Değerli arkadaşlar, bakın Çin'in Uygur Türkleri diyorlar ki biz ayrımcılığa uğruyoruz arkadaş diyorlar. Çin, Çin onlara ne diyor? Bölücü diyor. Değil mi Uğur Bey? Bölücü diyor onlara. Ayrımcı diyor. Terörist diyor. Ya arkadaş biz ayrımcılığa uğruyoruz diyor. Kimliğimizle ilgili, inancımızla ilgili ayrımcılığa uğruyoruz diyorlar. Ama hayır, Çin onlara bölücü diyor. İşte oradaki Türkleri ben anlarım, siz anlamazsınız. Niye? Çünkü empati kurabiliyorum. Ne yaşadıklarını bilebiliyorum. Siz burada parmak sallıyorsunuz. Bak İsrail'deki, İsrail'deki Filistinler ya biz haklarımızdan kardeşim haklarımız var, kimliğimiz var, inancımız var, coğrafyamız var diyorlar. Mücadele ediyorlar. İsrail onlara ayrımcı diyor, bölücü diyor, terörist diyor. Biz onlara terörist mi görüyoruz, ayrımcı mı görüyoruz, bölücü mü görüyoruz? Görmüyoruz. Onları ama biz anlarız. Siz anlamazsınız. Anlamadığınız için düne kadar oraya parmak sallıyordunuz, one minute diyordunuz. Bugün efendim unuttunuz o meseleleri. Ne Uygur meselesini aklınızda var, ne şu anda değerli arkadaşlar Filistin meselesi aklınızda var. Niye? Devlet oldunuz. Çıkarlarınız öne geçti. Diğerlerinize parmak sallıyorsunuz. Ya Cemal Bey Mazlum Der'de yöneticilik yapmış bir kişi. Gadre uğramış, ayrımcılığa uğramış. Kendisinden şahsen, şahsen de dinledim. Ya o günlerde doksanlı yıllarda ben öğrenciydim. Üniversitede başörtüsü mücadelesi veren arkadaşlarım vardı. Onların yanına gidiyordum.
Onlarla beraber job yedim polisten. Ya bana diyorlardı ki arkadaş sen Ermenisin ya Hristiyansın, ne işin var başörtülülerin? Aynı bugün Cemal Bey'in söylediği cümleyi bana ettiler biliyor musunuz? Sen Hristiyansın, ne işin var, bırak ya başörtülüleri. Şimdi hayır, burada tutanaklarda var. Diyorsunuz ki ya arkadaş, <laughs> burada diyorsun ki Alevilerden sana ne diyorsunuz? Aleviler Müslüman, sen Hristiyansın diyorsunuz. Aynı o günlerde bazı bazı değerli arkadaşlar, hayır ama şu şu var değerli başkanım.
O tartışmayı yaptık, kapattık artık. Tekrar tekrar dönmeyelim lütfen.
Şimdi bugün parmak, dün parmak sallananlar, dün parmak salla, sallana, sallananlar bugün parmak sallıyorlar.
Ayrı bir din olarak tarif edilmesine karşıyım dedi Cemal.
Ve ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bakın değerli arkadaşlar. Diyor ki bak Cemal Öztürk, Garo Paylan'ın Aleviliği bir din olarak ortaya koyması benim kanıma, canıma dokunuyor. Alevilik bir din değildir. Alevilik İslam'ın içindedir diyor.
Tanım yapıyor ama.
Arkadaşım dinin bir peygamberi olur diyor. Yani başka bir inancı, yani açıkçası bir mezhep, Hristiyanlıkta da mezhepler yok mu arkadaşlar ya? on tane mezhep var Hristiyanlıkta, on tane ayrı görüş var, fıkıh var. Müslümanlıkta da böyle, diğer inançlarda da böyle. Ya Aleviliği bir efendim İslam'ın içinde gören de var, görmeyen de var. Yani bir inancın temsilcilerine arkadaşlar bakın, bir inancın temsilcilerine, bir, bir inancın temsilcilerine özellikle de bakın kendi inancınız olsa tamam dedim ki tanımlama haddinde olabilirsiniz.
Ya sana ne Uğur Bey ya? Uğur Bey sana ne ya? Niye mücadele ediyorsun ki? Herkes istediği gibi inanır. Görevimiz diyor ya. Nasıl bir görev? Kim veriyor o görevi size?
Ama sonuç olarak sonuç olarak ya arkadaş burada farklı yorumlar var diyen arkadaşlara hayır, Alevilik budur, Alevilik şudur demek
Müslümanın başörtülü değil mi?
Değerli arkadaşlar, bir hatip konuşuyor. Müsaade edelim. Sıra geldiğinde siz de görüşlerinizi ifade edersiniz.
hadsizliktir, hadsizliktir ve saygısızlıktır. Ama niye böyle oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir güç zehirlenmesine uğradınız. Bir silkelenip kendinize gelin gerçekten. Kendinizi devlet zannediyorsunuz. Bak geçmişte de kendini devlet zannedenler oldu. Aynı sizin gelenekten gelenler ama bir baktılar ki arkadaş öbürküne zulmettikçe demokratik siyaset zemini ortadan kaydı. Ve toplum kutuplaştı, kamplaştı. Sonuçta ne oldu? Darbelere kadar varıldı. Ve bundan kim nemalandı? Müesses nizam. O zalim müesses nizam nemalandı. Ya on iki Eylül zindanlarında hep beraber işkence gördük. Hep beraber işkence gördük. Değerli arkadaşlar, o açıdan başkalarına parmak sallarken bir yirmi yıl önce, yirmi beş yıl önceyi aklınıza getirin. Bakın dün Sayın Cumhurbaşkanı Diyarbakır'a gitti. Ya yalnızca inancı tanımlamıyor. Diyor ki, diyor ki, diyor ki değerli arkadaşlar, ya Edirne'de yatan diyor, Selahattin Demirtaş kastediyor, Kürt değil diyor. Allah Allah. Düşünün, inancı bir kenara, inancı tanımlıyorsunuz, öyledir, böyledir. Kendinizce diyorsunuz ki böyledir senin inancın, şöyledir, Alevilik budur. Ya Selahattin Demirtaş'ın Kürt olmadığını söylüyor.
Sayın Cumhurbaşkanı. Böyle bir tanımlama olabilir mi? Ve diyor ki eş genel başkan Mithat Sancar'ı kastediyor. O da Kürt değil diyor. Bunlar diyor Kürt'ün hakkını savunamaz diyor. Bakın size iddiayla söylüyorum. Bir Kürt Türk'ün, bir Türk Ermeni'nin hakkını savunduğu zaman biz demokratik bir ülke olacağız. Biz H D P'deki farkımız bu, anlamadığınız nokta da bu. Biz bir Arap, bir Ermeni, bir Kürt, bir Türk, Sünni, Hristiyan birlikte birbirimizin hakkını savunuyoruz. Kim gadre uğruyorsa onun yanındayız. Ben bir Ermeni olarak nasıl ki doksanlı yıllarda başörtüsü mücadelesinde üniversiteye alınmayan o kardeşlerim yanındaysam bugün de Kürtlerin yanındayım. Ben gadre uğradığımda da bütün arkadaşlarım Arap, Sü-, efendim Süryani, Türk, Kürt fark etmeden benim yanımda oluyorlar. Bunu başarabildiğimiz zaman demokratik bir ülke olacağız arkadaşlar. Ben evet Ermeniyim, Hristiyanım ama her şeyden önce bir insanım. Demokrat bir insan olmaya çalışıyorum. Gadre uğrayanın yanında olmaya çalışıyorum. Siz de öyle olun. Ötekinin yanında olun. Ötekinin yanında olduğunuzda ya Uğur Bey diyor ki efendim bir vali yok bu ülkede diyen arkadaşıma sen bölücülük yapıyorsun diyebiliyor. Ya niye bir bu ülkede bir Alevi vali yok diyen arkadaşıma bölücülük yapıyorsun diyor.
E nereden biliyorsun Biliyoruz.
Yani değerli arkadaşlar,
Ben biliyorum.
Biliyoruz.
değerli arkadaşlar bu anlamda yani şunu sormuyor Uğur Bey.
Biliyoruz tabii ki.
Yani bu ülkede her beş kişiden altı kişiden birisi Alevi. Bu ülkede efendim bu kadar ilimiz var. Niye bir tane efendim e, Alevi valimiz yok diye soracağına Uğur Bey sen bölücülük yapıyorsun diyor. Tıpkı İsrail'in Filistinlere parmak salladığı gibi parmak sallıyor, sen bölücülük yapıyorsun diyor. Bakın değerli arkadaşlar, hayatta en önemli özellik nedir biliyor musunuz? Hristiyanlık, Müslümanlık, Türklük, Kürtlük, Ermenilik hepsini bir kenara kenara koyun. Empati kurma yeteneğidir en önemli özellik. Empati kurma yeteneğiniz varsa, ötekinin halinden anlıyorsanız, gadre uğrayanın yanında olma erdemini ortaya koyabiliyorsanız insansınız. Ama güç zehirlenmesine uğrayanlar bunu unutmuş görüyorum ben. Değerli arkadaşlar, bakın gün olur de, gün olur devran döner. Bu ülkede demokratik bir düzen kurmadığımız sürece güç el değiştirir. Ve bu işler hep böyle olmuş değerli arkadaşlar. Bakın değerli arkadaşlar, ben hepinizi bu anlamda ötekiyle empati kurmaya, ötekinin halini anlamaya çağırıyorum. Ve şunu, şunu düşünün, iktidarda olmadığınızı düşünün. Yarın şu sıralarda, altı ay sonra şu sıralarda oturacaksınız. Yani demokratik bir düzene ulaşamadığımız sürece başkaları size parmak sallayacaklar. Maalesef Cumhuriyet tarihi hep böyle geçmiş. Böyle geçmesin istiyorsak bugün bunları değiştirmeliyiz. Yani cemevi, ya ben açıkça söyleyeyim, bir cemevinin ibadethane olup olmadığını tartışmak iki bin yirmi iki dünyası bana zul geliyor ya. Size zul gelmiyor mu arkadaşlar? Sayın Devlet Bahçeli grup toplantısı çıktı. Kendisine teşekkür ediyorum.
Cemevleri ibadethanedir arkadaş dedi. Bu konuda bize söz düşmez dedi. Bunu dedi, ortağınızın e, lideri bunu söyledi. Siz diyorsunuz ki efendim cemevleri şudur budur. Ya cemevlerini tanımlamak başta Alevilerin işidir.
Toparlarsanız Sayın Paylan, süreniz bitti.
Bu açıdan yapılması gereken bu yasayı geri çekmek, mecliste beş partinin hatta grubu olmayan partilerin de ortak bir şekilde kuracağı bir araştırma komisyonuyla bu meseleyi derinlemesine tartışmaktır. Bu meseleyle ilgili Alevilerin statü talebini, yani cemevlerinin statü talebini e, karşılamaktır. Ve bununla ilgili de alt meselelerdir. Su, suymuş, elektrikmiş. Bakın bu meseleye suyla elektrikle başlamak Alevilere hakarettir. Bu meseleyi Kültür Bakanlığı altında bir daire başkanlığı indirgemek Alevilere hakarettir. Empati kurun. Bu ülkede, bu ülkede arkadaşlar Hristiyanlık diyelim ki önde olsaydı, Müslümanlık efendim diyelim ki başka bir şekilde Hristiyanlar çoğunlukta olsaydı. Başka bir inancı Kültür Bakanlığı'nın altında bir daireye indirgeseydi ne hissederdiniz ya? Ayrımcılığa uğramış hisseder, hissetmez miydiniz? Hissetmeyi, hisset, hissetmez miydiniz?
Hala tanım yapıyorsun ama.
Yani Kültür Bakanlığı'nın altında bir daireye indirgemek
Hala tanım yapıyorsun.
Sayın Paylan, teşekkür ediyorum.
hakarettir değerli arkadaşlar. Bu açıdan hepinizi adalete çağırıyorum ve yalnızca yirmi yıl önceyi unutmayın diyorum. yirmi yıl önceyi unutursanız yirmi gün sonra, yirmi ay sonra aynı şeyleri yaşama riskiyle karşı karşıya.
Teşekkür ediyorum.